Hepinize selam. Yine ben, yine ben. Bekleyin. Bir dakika. Okey. <clears throat> Şimdi çok kötü, efsane kötü bir şey. Benim önüme hep böyle birkaç tane kötü takım çıkıyor. Oğlum 100 kupadan fazla kaybettim. 219'dan 73'e düştüm abi. Şimdi bu videoda sizinle hepsini almayacağız mı biz? Alacağız. Birbirimizi almayacağız mı? Alacağız. Bir de hepinizi çok seviyorum. Hafiften bir kızgın ve mutsuzum. Hop hop hop. Vay be. Lan ben ha. Vay be. Ya bebe böyle itmese tam olacak ha. Hafiften bir boşa bastım. Allah ay. Oh. Yine oyna abicim. Eskiden yaptığım taktiği kullanacağım video boyu bu kez. Köşede bekle abi. Hepsi bu. Köşeye geç. Beklemeni yap. Olsun bitsin. Okey mi? Okey, sadece bir tane yüke ihtiyacım. Tamam. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Ama annem bir tane adam çıkmasın ha. Aa, çıkacağını biliyordum. Gel. Oğlum. Abi. Kanka olak mı? Vay be. Şundan at. Bakın taktik. Ama bu annen ihanet etmesin ha. Havalı Musa. Havalı Musa. Adamsın. Adamsın. Yani. Of. Kızgınım ama size belirtmiyorum. Oğlum yine at. Oğlum bak annen ateş etme ha. Biz öyle Bekle. Amacımız hep like atmak. Ve bu videoda en yüksek kupalı savaşçım Edgişko'yu almayacağım maalesef. Çünkü bizim Edgişko'muz dislike'çı adam, dislike atan adam like atmaz. Abi mesela Edgişko ile maç mı attın? Like emojisi emoji kısmında bile olmayacak. Atmazsan da emoji kısmında da olmayacak, anladın mı? Lan selam. Seleme celeme. Oğlum şu an kimseye ateş etmedim. Sadece bir tane kutuya oh. Bu bizi annen dövmesin. En azından ikinci olak be. Ha şimdi ben gitsem dayamı yiyeceğim. Dayak yiyeceğim. Aa bak. Selam bebeğim. Allah. Bebeğim. Abi ama ben çıkmayacağım. Bir de bile bile çıkmadım ha. Öleceğim zaten belliydi. Ama bir tam like atmalık. Like. Siz de like atın lan. Tamam mı? Like, like, like. Oğlum hafiften bir gülesim geldi lan. Evet siz şu an bana komik değilsin diyorsunuz ama ne yapalım? Adam olamadık. İki yükle başladık. Oğlum birbirinin sopası dönüyordu lan. Niye şu an dönmüyor? One balance, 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 one. Ya abi ben ne diyorum? Si. Hadi boy gir. Tamam, konuşmayacağım. Çok konuşuyorum lan ben. Aziz Allah.
Bir tane şöyle sallayalım. Bir tane daha şöyle sallayalım. Ha, bu bizi dövmeye geliyor. Hop. Abi çıksa ne olacak ya? Seni yazdım bak. İyi bir oyuncusun ama biz kupamızı şu an kazanıyoruz valla. Oo. Like ödülümüz de geldi. Siz de like atın, ödülünüzü kazanın. Oo! Kanka bu günlük kutu mu yoksa like kutusu? Abi bak. Günlük kutuysa kafayı yiyeceğim yalnız. Oğlum. Savaşçı çıkacak mı lan? Düşünsenize kit. Kostümü istiyordum. Fakat Stu'yu da bayağı bir oynuyorum. Efsane kupa kastığım şey. Fakat abi ya benim 70 savaşçım niye yükselmiyor? Yuh ya. Vay be, çok mutlu oldum. Tamam hadi iyi oynadığım bir savaşçı da. Ya abi. Niye hep böyle ya? Efsanevi alıyor. Bana da ümit geliyor. Vay be. Biz bayağı bir like atmışız. Öyle değil mi? Şunu alalım. Al. Ben gelmedi. DP'yi de aldık. Valla ben bu video boyu bir bile oynayacağım. Evet, devam. Evet. Dükkanda bir şey satılmıyor. Vay be. One branch. Tamam hadi devam ya. Şöyle bir sopamızı sallayalım. Lollipop'umuzu sallayalım. Lollipop. O. Lan neden?
Hop. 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 Salladık şöyle sopamızı. Şaplığı böyle koyduk ha. Şaplığı değil, sopayı. Hop, böyle de koyalım. Şöyle de koyalım. Yandan yandan. Hop. Bir şey diyeceğim. Vay. Sıkıntıyız he. Amaç bu gazın yanında dolaşın. Salladık. Gitti. Ha, ben like atmayı unuttum. Like. Like, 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 bebeğim like. Hadi bu videoya <laughs> oğlum, benim en yüksek videoma neden 19 tane beğeni geliyor lan? Abi fakat siz de beni istemiyorsunuz lan. 500 tane video çekmişim. 500. İnanmıyorsanız gidin kanala bakın. Ben sizin için hayatımı yok etmiş adamım. Yalnız ayıp oluyor. Biz yine ölmeden şu kısma geçelim. Ama öleceğiz. Vallahi ben Bismillah dedim. Aa! Abi ödüm cidden patlıyor. Tamam, o zaman bir kez baz alalım. Bazımız baz abi. Sen düşmanı bezle sileceğim lan. Bizim bezimiz. Acaba hangisi, bunu aldım, hadi bakalım. Bin bilinç, bin bilinç, will. Öf. Ben de Buzz'un hiçbir kostümü yok lan. Eskiden kalma bir tane kostümle dolaşıyorum. Bir de kaç yıllık olduğuma bakmak istiyor musunuz? Şimdi bakacaksınız. Şey bas. Allah gel lan. O kutuyu alacaksın şimdi. Oo! Ya ben savaştığımda niye yapamıyorum? Neden? Neden? Wembley.
Miko maymun gibi. Ya abi ben niye çok konuşuyorum? Sen de gel lan. Senin ağzına bir tane çekeyim. Oğlum bağlantı kesildi. Bağlantı kesilince ben ölüyorum. Allah'tan ateş ettim. Şunu bas. Bakayım. Bakalım kim? Bak senden intikamımı alacağım. Allah! Oh! Ya abi neden ölüyorum? Sadece bu bağlantı yüzünden ölüyorum. Ağzımı... Önceki videoda da bilmiyorsanız Tike bu kostümü aldım. Baya güzel bir kostüm. Fakat satın aldım. Önceki videomda gözüküyor. Fakat yayın kapandı o an. Aldığım kısım gözükmedi. Al mı git lan. Tikle bu maçı alacağım lan. İnanmayan için. Yani en fazla 3. En fazla. En fazla. Poco Loco. Bakın şu an hiç konuşmayacak. Çıtım çıkmayacak. İlahi güç. Allah. Alan. Abi o da tutsa. Tikle Shelly yok eden adam. Ben de like'ımı atayım. Sıçtık. Oğlum 9. mu olduk lan? Ne? Oğlum videonun başındaki kupaya döndük. Üçlü bir tane maç açayım. Bele. Bile. No. Tamam, düello benim maçım. Düello benim maçım. Düello benim maçım. Angelo'yu da alalım abicim. Angelo. Angelo. Angelo.
Giving Cupid core.
Okey. Bizim Edgişko'muzu maalesef bu bölümde hiç oynayamayacağız. O yüzden Edgişko'yu alamam. Ne alayım lan? Oğlum. Yine bug'da. Abi bak, yayını kapatmak istemiyorum. Tamam, ikinci bölümde <laughs> kendinize iyi bakın. Bunun devamı gelecek abi. Bu video bittiği gibi gelecek. Okey mi? Okey. Ben seni tanıyorum, okey. Poco Loco. Bye bye. Son bir kez bakın, bu bölümün ikincisi gelecek. Çünkü videom şu an dondu. Bye bye.